Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Kadem Bey, yine bir e, eylemde bize vakit ayırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, yani bu bugün de e, Öğretmenlik Meslek Kanunu biliyorsunuz mecliste görüşülmeye devam ediyor. E, aslında Milli Eğitim Komisyonu'na geldiği süreçte de e, meclisteki tavrın ne olacağını orada canlı şahidi olduk. Çünkü bunu gündeme getiren, güya imzası olan e, iktidar partisi ve ortaklarının milletvekillerinin tavrının aslında konundan çok da bir haber, e, çok da haberdar olmadıklarını, ellerine tutuşturulan bir metni e, orada o talimatı yerine getirmeye çalıştıklarını bir kez daha gördük. Zaten Milli Eğitim Bakanı da e, bu kanunun külliyede hazırlandığını, bakanlık koridorlarında hazırlandığını aslında itiraf etti. Yani anayasa açısından baktığımızda hazırlanma şekli açısından da sorunlu bir kanundan bahsediyoruz. Ve Milli Eğitim Komisyonu'nda saatlerce sendika temsilcisi olarak bekledik. Saat ikide başladı. Akşam on buçukta bir beş dakikalık söz verdiler bize güya. O söz verme sırasında da defalarca sözümüzü kestiler. Ben orada imzası olan milletvekillerine de şunu sordum. Dedim ki e, siz öğretmenlik meslek kanunu yapıyorsunuz. Ben Türkiye'nin en büyük sendikalarından birinin genel başkanıyım ve öğretmenim. Ben sizi hiç görmedim. Benimle konuşmadınız, benimle paylaşmadınız. Bu kanunu kimle yaptınız, neden yaptınız sorusu. Ama aslında Nazım Maviş, yani imzası olan milletvekili şunu itiraf etti Remziye Hanım. Dedi ki Nurettin Topçu'nun Maarif davası dedi. Peki ne diyor Nurettin Topçu? Diyor ki bizim milli mekteplerimiz medreselerdir diyor. Hatta diyor mevcut medreselerin şu anki hali de yeterli değildir diyor. Aynı zamanda ne diyor? Harf devrimi diyor Osmanlı'ya saplanmış hançerdir diyor. Aslında bunu şöyle görmek lazım. Burada ne amaçlanıyor? Burada yalnızca öğretmenlerin mesleki anlamında ablukaya alınması değil, aslında kültürel anlamda bir dönüşüm için eğitimi araçsallaştırmak isteyenlerin, tarikat ve cemaatlerle protokoller yapanların, MESEM'ler üzerinden çocukları ucuz iş gücü olarak adeta Milli Eğitim Bakanlığı'nı çocuk işçi bulma bürosuna dönüştürenlerin amacı şu: bir, piyasaya ucuz iş gücü üretebilecek bir eğitim sistemi. İki, adeta tarikatlara mürit yetiştirecek bir eğitim sistemi. Bundan başka bir şey çıkmaz. Peki önlerindeki en büyük engel neydi? Bakın burada eğitimde her gün konuştuk. İşte piyasalaştırma, gericileştirme, dincileştirme dedik, müfredat, zorunlu seçmeli ders dedik. Ama kim uygulayacak bunu? Öğretmenler uygulayacak. İşte o nedenle öğretmenleri kontrol altına alacak bir kanuna ihtiyaç vardı. Neden bunu söylüyorum? Öyle rastgele söylemiyorum Remziye Hanım. Mesela biz diyorduk ki bu tarikat ve cemaat olduğunu bakanın da kabul ettiği yapılarla protokollerde öğretmenlerimize diyorduk ki katılmak zorunda değilsiniz diyorduk.
Velilere diyorduk ki katılmak zorunda değilsiniz diyorduk. Ama bu meslek kanununa ne yerleştiriyorlar? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı protokollerde, etkinliklerde öğretmene bir görev olarak artık bunu tarif ediyorlar. Yani daha önce öğretmenin görevi olarak, zorunlu olarak tarif edilmeyen birçok şey bu meslek kanununda öğretmenin artık bir görevi haline gelmiş durumda.
Ha böyle somut somut.
Bize madde madde itirazlarınızı söyler misiniz Kadem Bey, rica etsem?
On
Yani siz neden bu kadar büyük bir mücadele içerisindesiniz bu düzenlemeye karşı?
Evet, şimdi on dokuz sayfa otuz dokuz maddeden oluşuyor. Şimdi birincisi, buradaki hükümlere baktığımızda yarısı Milli Eğitim Akademisi. Akademi deyince de öğretmenlerin e, öğretmenlik yaptığı süreç içerisinde gelişimleri anlaşılmayacak. O değil zaten amaç. Akademiden kasıt ne? Bugün üniversiteyi bitirmiş gençlerimizin öğretmenlik diploması yok sayılıyor. Yani diyor ki kanunda aynen şöyle diyor. Yüksek öğretimi, ilgili yüksek öğretimi bitirmiş olmak ve hazırlık eğitimi almış olmak. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık bir milyon atanmayan öğretmen var diyoruz ya. Milli Eğitim Bakanlığı artık onları öğretmen olarak tanımıyor. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki sen üniversiteyi bitirdin ama henüz benim için öğretmen değilsin. Ne zaman öğretmen olacaksın? Akademiye gireceksin. Akademide bir yıl, bir yıl sözde eğitim verecek. Yani üniversitede yeterli olmayan eğitimi akademide kimin verdiği belli değil. Kaç saat olacağı belli değil. Nasıl uygulanacağı belli değil. Orayı da bakanlık düzenleyecekmiş.
İsteyen gidebiliyor mu akademiye?
Peki buraya alınan gençler, gençlerin ünvanı ne olacak burada?
Hayır, zorunlu. Yani öğretmenlik yapamazsınız.
Öğrenci desen öğrenci değil. Öğretmen desen öğretmen değil. Çalışan desen çalışan değil. Çünkü neden bunu söylüyorum? on dört bin yüz doksan lira para verecekler. Türkiye'nin her yerinde açılmayacak bu. Örneğin e, diyelim ki Balıkesir'in köyünden gelen bir genç öğretmen ol, olmuş, üniversiteyi bitirmiş. Bu akademi için İstanbul'a gelecek. Ama on dört bin yüz doksan liraydı. En son Temmuz zamıyla on altı bin dokuz yüz liraya geldi. Bu parayla
Bir kere ucuza çalıştıracak diyorsunuz.
efendim
Ucuza çalıştırmak istiyor öğretmeni diyorsunuz bir kere.
yani ama bakın öğretmenden bahsediyoruz.
Evet.
Bunu akademiye alacaksınız. Gelin diyeceksiniz İstanbul'a. Ondan sonra diyeceksiniz ki on altı bin lirayla nerede kalırsan kal, ne yaparsan yap. Peki ne olacak orada Remziye Hanım? Kanunda yazanlar açısından söylüyorum. Siz o akademide, akademide eğitim verenlere kaba sözle hitap ederseniz atılabilirsiniz. Müstehcen, hayasızca hareket gibi bu tarz kavramlarla orada sizin e, tamamen sürecinize son verebilirler. Yani burada aslında iktidarın kendi memurunu seçme süreci burada başlıyor. Kamu personel politikası anlamında çok ciddi bir değişiklik bu. Ama yetmiyor. Mevcut öğretmenlere ne yapacağız? Mevcut öğretmenlere de devlet memurları kanundaki cezalar yetmemiş, öğretmenliğe son verme, geri göreve çekmek gibi birçok hüküm eklenmiş. Peki nasıl geri göreve çekecek? İki tane müfettiş gönderecek, bir soruşturma yapacak. Müstehcenlik olabilir, hayasızca hareket olabilir, tarikat ve cemaatlerle yapılan protokollere hayır ben katılmıyorum diye itiraz etmiş olabilir.
O zaman diyecek seni geri hizmete alıyorum diyecek. Yani bu aslında öğretmenlik mesleğini bitirme kanunudur. Ama buradaki amaç şudur, çok net bir şekilde bu çağ dışı müfredatı, tarikat cemaatlerle yapılan protokolleri uygulayacak, itaat edecek, tebliğci, telkinci bir öğretmen tipi yaratmak. Altını çiziyoruz ama öğretmenler tebliğci, telkinci değildir. Remziye Hanım, öğretmenlik özerk bir meslektir. Yani bir teknisyenlik değildir. Yani şunu tamir et, bunu çıkar, bunu yap değildir. Ya da herhangi bir verileri karşı tarafa tebliğ etme görevi değildir öğretmenlik. Özerk bir meslektir. Her bir çocuğun e, hazır bulunuşuna göre yaklaşım becerisi gerektirir. Drama gerektirir. O çocuklara yaklaşım becerisi gerektirir. O nedenle öğretmenin özerkliğini yok etmek istiyorlar aslında burada. E, öğretmenin daha önce görevi olmayan konularda artık bu görevi yapmak zorundasın diye bu kanun üzerinden tehdit etmek istiyorlar.
Evet.
E, bunun aslında Cumhuriyete bir saldırı olduğunun, Cumhuriyet devrimlerine bir saldırı olduğunu da altını çiziyoruz.
Evet.
E, dün de bu gördüğünüz bir yürüyüş yapmak istedik. Ama e, şu anda görüntülerde siz de veriyorsunuz. İnanılmaz görüntü. Kaç tane arkadaşımız yaralandı. Yani meclise gidiyorsunuz.
Ne yapacaksınız bundan sonra Kadem Bey? Yani tepkinizi dile getirmeye gayret ediyorsunuz ama gözaltılar var, ciddi engeller var. Mecliste görüşmeler devam ediyor. Ne yapacak öğretmenler?
Remziye Hanım, biz de gerçekten tam da şunu soruyoruz bu ülkede. Diyoruz ki bu ülkede sesini duyurmak için insanlar ne yapmalı artık? Yani kendimizi falan mı yakmalıyız? Meclise gidiyorsun, anlatıyorsun, olmuyor. Milli Eğitim Bakanı'na gidiyorsun, anlatıyorsun, olmuyor. Eylem düzenliyorsun, anlatıyorsun, olmuyor. Eylemde demokratik hakkını kullanmak istiyorsun. Karşında devletin kullandığı, devletin talimat verdiği, daha doğrusu siyasi iktidarın kendi devlet yerine koyan siyasi iktidarın talimat verdiği bu şekilde görüntülere maruz kalıyorsun. Kaç tane öğretmen arkadaşımız çok ciddi şekilde buradan zarar gördü. Bu ülkenin öğretmenlerine yapılan müdahale bu. Halkın meclisi halka kapatılmış, halkın sokaklarında halkın öğretmenleri bu şekilde şiddete maruz kalıyor. Ama biz burada tabii nöbetimize devam edeceğiz. Genel kurulda e, görüşülüyor biliyorsunuz. O süreci burada takip etmeye devam edeceğiz. E, süreç içerisinden elimizden geldiğince mücadelemizi arttırarak e, bir şekilde sesimizi duyurmaya, belki orada bazı milletvekillerin milletvekilliği iradesini, erdemini hissederek bu utanca el kaldırmayacağı umudunu yine de içimizde tutmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kadem Özbay, çok teşekkür ediyorum. Biz de sizin sesinizi duyurmanıza aracı olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum herkese.
Sağ olunuz. Bütün öğretmenlerimize buradan saygılarımızı iletelim.
Sağ olun.